Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugünkü dersimizde size koşullu biçimlendirmeden biraz bahsedeceğim. Koşullu biçimlendirme nedir? Nasıl kullanılır? Ne amaçla kullanılır? Bunlardan bahsedeceğiz. Daha önceki derslerimizde bu kısımları bitirmiştik arkadaşlar. Formül yazmayı da e, bitirmiştik. Tabii Excel'i biraz daha güzelleştirmek için, görsel olarak da iyileştirmek için arkadaşlar e, yapılabilecek bazı işlemler var. Bunlardan bir tanesi ise koşullu biçimlendirme işlemidir. Koşullu biçimlendirme işlemi e, menüsü, daha doğrusu e, stiller kısmında gelmektedir arkadaşlar. Burada koşullu biçimlendirme ekranı vardır. Burayı açtığımız zaman beş tane e, kategori göreceksiniz. Burada birinci kategorimizde hücre vurgulama kuralları. Bunun altında büyüktür, küçüktür, arasında eşittir, içerdiği metin tarih, yinelenen değerler şeklinde. İlk son kurallarında ilk on öge, ilk yüzde on, son öge, son yüzde on, ortalamanın üstünde, ortalamanın altında gibi kurallar. Veri çubuğun, veri çubukları kısmındaki kısımlar da bu şekilde. Renk ölçekleri ve simge kümeleri de bu kısımda arkadaşlar bulunmakta. Şimdi biz hem bir tekrar olması açısından ne yapalım? Ders not sistemine göre bir uygulama geliştirelim arkadaşlar. Şimdi burada bizim iki tane notumuz olsun. Bir vizemiz olsun, bir finalimiz olsun, bir de ortalamamız olsun arkadaşlar. Şimdi ortalama nasıl hesaplanıyor? Normalde vize ve finalin ortalaması nasıl alınıyor? Şimdi formülümüze eşittirle başladık arkadaşlar. Vize notunun yüzde kırkı, yani vize notunu sıfır nokta dört ile çarparsam ben yüzde kırkını almış olacağım. Buna final notunun yüzde altmışını ekleyeceğim. Yani sıfır nokta altmış ile çarpacağım arkadaşlar. Şurada tekrar yapalım. yüzde altmışla. Ve bu işlem sonucunda çıkan benim ortalamam olacak. Tabii şu an mesela yüz diyelim, elli diyelim. Tabii burada bir hata verdi. Ne hatası? Ha? Muhtemelen şu noktalar mı acaba yaptı onu? Tekrardan şöyle bir bakalım. Pardon, şöyle. Bu ne? C iki çarpı, ha pardon, C iki değil arkadaşlar. C iki nereden geldi? Bunlar üçüncü. Ben üçlere tıkladım ama o ikileri almış. Özür diliyorum. Ya da kendim yanlış tıklamış olabilirim. D üç e, sıfır altı. Evet. Şimdi ortalamayı ne yapmış oldu? Hesaplamış oldu arkadaşlar. Bakın gördüğünüz üzere.
Tabii yüz yüz alırsa ortalamanın ne gelmesi lazım? yüz gelmesi lazım. Buradan da kontrol edebiliriz arkadaşlar. Şekilde gördüğünüz gibi. Şimdi bu formülü ne yapacağız arkadaşlar? Aşağı doğru şöyle bir çoğaltalım. Mesela bir öğrencimiz kırk beş seksen beş alsın. elli altmış beş alsın. yirmi on alsın. yetmiş beşe doksan beş alsın. seksen altıya elli beş alsın. yetmiş sekize seksen yedi alsın gibi değerlerimiz var arkadaşlar. Şimdi burada benim istediğim şu. Ee, örneğin e, kalan öğrenciler, yani ellinin altında alan öğrenciler kırmızı gözükecek. Gerçi burada kalan bir tane var. Şekilde gördüğünüz gibi. Mesela şu öğrenciyi de bırakalım. Örneğin iki tane kalan öğrencimiz olsun arkadaşlar. Bunlar ne yapacak? Kırmızıyla gösterilecek. Şimdi biçimlendirmemizi nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Biçimlendirmemizi şu şekilde yapıyoruz. Biçimlendireceğimiz hücreyi bir kere seçiyoruz. Koşullu biçimlendirme menüsünden tıklıyoruz. Şimdi hücrelerimizi biz ne yapacağız? Vurgulayacağız arkadaşlar. Nasıl vurgulayacağız? Mesela büyük olan değerler, örneğin altmış ve üzeri geçtiği için arkadaşlar altmış ve üzerini yeşil yapalım geçtikleri için. Ee, altmıştan küçük olan değerler kaldığı için dersten kırmızıyla görüntüleyelim. Şimdi ilk önce büyüktür kuralını gerçekleştirelim. Tıklayalım arkadaşlar. Şöyle bir pencere açılıyor. Büyük. Şundan büyük olan hücreleri biçimlendir. Şimdi altmış ve üzeri olduğu için elli dokuzdan büyük diyebiliriz arkadaşlar. elli dokuzdan elli dokuz nokta beş de diyebiliriz. elli dokuz elli dokuzdan
Olan değerleri diyelim arkadaşlar. Şöyle elli dokuzdan büyük olan değerler e, özel biçim de yapabilirsiniz. Burada hazır biçimler de var. Koyu yeşil metin, yeşil dolgu şeklinde arkadaşlar. E, buraya tamam diyorum. Mesela bunu bir şöyle aşağıya çekelim. Şöyle biçim kopyalamış olalım. Bakın gördüğünüz üzere yeşil olanlar hep altmış ve üstü arkadaşlar değerler. Yani elli dokuzdan büyük olan değerler arkadaşlar. Ee, bakın yirmi dört nokta iki ve on dört değerleri ne yapmadı arkadaşlar burada? Ee, işaretlenmedi. Niye işaretlenmedi? Çünkü kendileri altmıştan küçük değerler. Peki bunlar da kırmızı olsun istiyorum. O zaman koşullu biçimlendirmeye devam ediyorum. Ne diyorum ben burada? Ee, küçüktür diyeceğim. Neyden küçük değerler? altmıştan küçük değerler ne olacak arkadaşlar? Koyu kırmızı metin olsun. Açık kırmızı e, yazı olsun arkadaşlar. E, doku olsun. Tamam diyorum. Tekrardan şunu aşağı şöyle sürüklüyorum. Bakıyorum. Evet, şekilde gördüğünüz gibi Koyu kırmızı olan, yani elli altmıştan küçük olanlar kırmızı, diğerleri yeşil oldu arkadaşlar. Mesela şu arkadaşımız geçsin seksen beş alarak Enter'a basalım. Bakın yetmiş bir ortalamayla ne olmuş oldu arkadaşlar? Artık bu arkadaş geçtiği için notu e, yeşil renkle gözüktü. Burada ne yapmış olduk? Bunun geçtiğini görsel olarak görmüş olduk. Bunu neyle sağladık? Koşullu biçimlendirme ile sağladık arkadaşlar. Mesela ben bir de işaret de koymak istiyorum. Mesela geleceğim buraya, e, simge kümelerinden şurada diğer kurallar diyelim hemen. Örneğin buraya yazmış değer eşitse yeşil. Mesela altmışa eşit ve büyükse şöyle yapalım. Yüzde olarak değil tabii bu sayı. E, altmışa büyük eşitse arkadaşlar değer yeşil olacak. E, sıfırdan küçükse ve pardon altmıştan küçükse ve işte sıfıra büyük eşitse diyelim. E, ne olacak bu sayı olarak tabii yine arkadaşlar ne olacak? Kırmızı olacak. Şurayı da kırmızıya çevirelim. Sıfırdan küçükse yine kırmızı ama zaten sıfırdan küçük bir değer burada çıkmayacaktır arkadaşlar. Kırmızı, farklı bir renk de verebilirsiniz. Mesela yanlış bir değer girildiğini e, belli etmek için çarpı işareti de ne yapabiliriz? Burada gösterebiliriz arkadaşlar. E, hemen tamam diyelim. Bakın yüz kırmızı yeşil oldu arkadaşlar. Pardon. Şöyle yapalım. Bakın gördüğünüz gibi ne olmuş oldu? Ee, yeşil olanlar yeşil ışıkla e, ya da yeşil noktayla, e, kırmızı olanlar da kırmızı ışık şeklinde bize görsel bir ifade olarak ne yapılmış oldu? Gösterilmiş oldu. Bu şekilde biraz daha hani görselliğini ne yapmış olduk? Biz kazanmış olduk. Mesela şu arkadaşı da bırakalım. Hemen ne oldu? Bunun da böyle e, işaretli olarak kaldığını ne yapabilirsiniz? Görebilirsiniz arkadaşlar. Bir başka yine koşullu biçimlendirme kuralından bahsedeceğim arkadaşlar. Bu da e, veri çubuğu. E, veri çubukları arkadaşlar. Şuradan diğer kurallardan hemen geç, kendimizi ayarlayalım. Şimdi biçim stilimiz e, mesela veri çubuğu olsun. Burada değerimiz bizim türü sayı olacak. En az değerimiz sıfır. En fazla değerimiz sayıda ne olacak arkadaşlar? yüz olacak. Şöyle şuraya yüz yapalım. yüz bir oldu. yüz olacak. Şimdi burada e, dolgu yapacağız arkadaşlar. E, sıfır ile yüz arasında içindeki değere göre dolduracak arkadaşlar hücremizi. Bunu mesela tamam diyelim. Şu an tabi yüzde yüz olduğu için bu doldu. Şunu aşağıya doğru şöyle çekelim. Bakın gördüğünüz gibi e, ortalaması yüzde yüz olanın tam boyandığı, ortalaması seksen beş olanın, pardon altmış dokuz olan o oranda boyandı. Mesela elli oran çıkacak şekilde ben buraya bir sayı vereyim arkadaşlar. Tam ortaya kadar ne yapacaktır? Boyayacaktır.
Ee, mesela şuraya elli verelim. Bakın tam ortadan ne yaptı? Boyadı. Şekilde gördüğünüz gibi zaten kendisi de kaldı. Ee, seksen sekiz nokta sekiz daha e, tama yakın bir şekilde ne yapmış oldu? E, çubuk olarak biriktirilmiş oldu arkadaşlar. Şekilde gördüğünüz gibi biraz daha görsel bir hal aldı arkadaşlar. Bunların hepsini aynı anda kullanmak zorunda değilsiniz. E, bunları temizlemek istediğiniz zaman ise mesela ne yapıyorsunuz? Şöyle seçtiğinizde şurada açılan çubukta biçimi içine temizle dediğiniz zaman biçimleri ne yapacaktır arkadaşlar? Temizleyecektir. Ondan sonra sadece mesela e, çubuk grafiği, grafik çubuk olarak yapmak isterseniz arkadaşlar veri çubukları olarak buradan ne yapabilirsiniz? Kurallara girip e, değerlere bağlı e, tüm hücreleri biçimlendir seçeneği vardı arkadaşlar burada. Burada biz sayı yapıyorduk. En düşük notumuz sıfırdı. En yüksek notumuz neydi? yüzdü. Ee, arkadaşlar burada e, rengimiz mavi olur, kırmızı olur, sarı olur, yeşil olur. Fark etmez arkadaşlar. Bunu mesela kırmızı yapalım bu sefer de. Bu tamamen kırmızı oldu. Şöyle aşağıya kadar indirelim. Bakın şekilde gördüğünüz gibi ne, ne yapmış oldu? Excel'de içeriğindeki veriye minimum ve maksimum değerlerine göre arkadaşlar <clears throat> verdiğimiz renkte biçimlendirmiş oldu. Bu da biraz daha ne yaptı? Bizim görselimizi e, iyi hale, e, programımızı, daha doğrusu Excel'imizi, yazdığımız formüllerin sonuçlarını daha iyi halde göstermemizi sağlamış oldu. Mesela yan hücresinde kalanları e, bir işaretle, geçenleri başka bir işaretle ne yapmış olsun? Göstermiş olsun arkadaşlar. Bunu nasıl sağlayabiliriz? Tabii biz şimdi koşullu biçimlendirme olduğu için hücrenin içindeki değer önemli bizim için. Ama benim burada e, ben burada göstermek istiyorum. Hücrem burada. Şunu yapabiliriz arkadaşlar. Şu hücrenin değerini buraya kopyalayabiliriz. Nasıl kopyalayacağız? Formül yazacağız. Eşittir diyeceğiz. E üç dedik. Enter'a bastık. Bu ne yapacak arkadaşlar? Pardon, burada bir koşullu biçimlendirme kalmış. Onu bir temizleyelim. Evet, temizledik. Tekrardan şuraya formülümüzü yazalım. Eşittir diyoruz. Enter'a basıyoruz. Pardon, temizlenmemiş. Evet, temizledik arkadaşlar. Şimdi şuraya eşittir diyoruz. Basıyoruz. Şimdi değerimizi aldık buraya. Şöyle aşağı doğru. Evet, aynı değerler buraya geldi. Şimdi tıklıyoruz. Koşullu biçimlendirme. Ee, simge kümeleri yapacağız mesela. Diğer kurallar diyelim. Şimdi biz burada ne yapalım arkadaşlar? Nasıl bir simge kümesi kullanalım? Çarpı, tik, ünlem ne yapabiliriz? Kullanabiliriz. Şimdi ne zaman çarpı, ne zaman ünlem kullanacağız? Şimdi e, çarpı eğer altmışa büyük ve eşitse e, ne yapacak arkadaşlar? Çek işareti kullanacak. İçerisi altmışa büyük ve eşitse.
E, alt kısmına da çarpıyı kullanacağız arkadaşlar. altmıştan küçük sıfırdan büyükse diyeceğiz arkadaşlar. E, diğerine de ne yapmış olalım? Ünlem koyalım. Dikkat et şeklinde, yani eksi değer girdiğini. Yalnız burada yalnızca simge göster dememiz lazım ki burada sayılar değil sadece simgeler gözüksün. Tamam arkadaşlar. Şimdi tamam dedik. Bakın gördüğünüz gibi buna döndü. Şimdi sağ alttan şöyle indiriyoruz. Bakın gördüğünüz gibi ne olmuş oldu? Benim e, simgelerim buraya gelmiş oldu. Gördüğünüz gibi kalanlar çarpı, geçenler çek işaretli. Mesela şu öğrenciyi de bırakmış olalım şöyle. Bakın gördüğünüz gibi çarpı oldu. Şunu geçirelim arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi e, çek işaretini görmüş olduk arkadaşlar. Bu şekilde biz ne yapabiliyoruz? Koşullu biçimlendirmelerimizi kullanabiliyoruz. Buradan yeni kural yaparak da tekrardan kendiniz hangi biçimlendirme tipini seçeceksiniz arkadaşlar. Ee, Excel'deki tablolarınızı bu şekilde görsel olarak güzel gözüken e, hallere getirebilirsiniz. Kullanıcılarınız ya da sizin için de ne olacaktır arkadaşlar bu? Bir kolaylık olacaktır. Şekilde gördüğünüz gibi isterseniz boyama, isterseniz işaretlerle, isterseniz yazıyla arkadaşlar ne yapabilirsiniz? Ee, siz bu işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Dedikten sonra bu haftalık bu kadar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.